soranlara şöyle anlatmıştı şair Bilmiyorum görmek de istemiyorum Değişmiştir şimdi Ben onun nazarında değiştim O benim nazarımda değişti Niye görelim Öyle kalsın ya İnsanların gönlünde kalması gözde kalmasından daha iyidir Sarı saçlarına deli gönlümü Bağlamışlar çözülmüyor mihriban Ayrılıktan zor belleme ölümü Görmeyince sezilmiyor mihriban Yar deyince kalem elden düşüyor Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor Lambada titreyen alev üşüyor Aşk kağıda yazılmıyor mihriban Önce naz sonra söz ve sonra hile Sevilen seveni düşürür dile Seneler asırlar değilse bile Eski töre bozulmuyor mihriban Tabiflerde ilaç yoktur yarama Aşk deyince ötesini arama Her nesnenin bir bitimi var ama Aşka hudut çizilmiyor mihriban Boşa bağlanmamış bülbül gülüne, Kar koysan köz olur aşkın külüne, Şaştım karabahtın bahtın tahammülüne, Taşa çalsam ezilmiyor mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, Ancak çeken bilir bu derdi gamı, Bir kördüğüm baştan sona tamamı, Çözemedim, çözülmüyor mihriban. ¡Suscríbete al canal!